Evet abi, şimdi biz nereye gidelim? Bugün bizim izin, izin günümüzmüş. İzinde ne yapabiliyoruz acaba? Benim şu ne işareti? İçecek işareti galiba. Mağaza var. Pahalı evler var. Ortalama eve geçebiliyoruz. Gece kulübü kapalı. Masa plaja gidebiliyor muyuz? Yok. Plaj daha açılmamış. Masaj odası, antrenman, serbest antrenman, antrenman alanı, stadyum, spor salonu, mağaza. Mağazaya hiç gitmedik. Bir mağazaya gidelim. Ha, git gel başta geldiğimiz yer. Ha, ben de farklı şeyler de alınıyor sandım. Çıkalım buradan, antrenman yapalım izin günümüzde. Belki hocanın gözüne gireriz. Antrenman alanı, serbest antrenman. Topu çek mi? Topu ha, şut çek haş. Bir dakika. Ha, böyle de koşuyorum. Dümdüz mekanik yapmışlar. Topu çek. Topu çek. Sür topu. Sür topu vur. Oğlum ne kadar enteresan. Gerçek maçta inşallah böyle şeyler yapmıyorduruz. Ananı avradını. Top havada kaldı. Asılı kaldı. Gel diye girdi. Oğlum nasıl bir şey? Ha, şut çek. Kalecimiz bayağı iyiymiş bu arada. Kalecimiz mükemmelmiş yani. Nazar değmesin kalecimize. Vallahi nazar değmesin. Buradan vursam tam şuraya. Bak şöyle. Girdi. Vallahi nazar değmesin. Ben gideyim buradan. Nasıl çıkıyorum peki? Beyler, antrenman alanından nasıl çıkıyorum kaleci? Ne oluyor? Sahayı mı dolanacağım? Ne yapacağım? Nasıl çıkıyorum lan? Sen var mı oğlum? Nasıl çıkacağım buradan? Ha, şuradan. Herhalde X diyorsa. Haritaya dön, devam et. Kadir Yalçın'dan bir mesaj. Bar kilitli, spor salonu. Stadyuma gidebiliyoruz. Eğitimi bitirmen gerekiyor. Eğitim mi? Ne eğitimi oğlum? İzin günündesin. Ne yaparsan yap dedim bana. Ben evime gidip uyuyayım o zaman eğit- şeyde. İzin günümde. Sağ çıkış şurada gideyim uyuyayım o zaman. Antrenman antrenman yapmayayım. Maç oynamak istiyorum çünkü. Ya ikinci bölümde bir maç olsun değil mi? O ne lan dışarıda? Bir dakika. Bir dakika. Evet. Buyurun. Kime bakmıştı? Bunu imzalar mısın lütfen? Daha o kadar bir futbolcu değiliz lan. O nasıl bir imza oğlum? Sen ne istiyorsun? En iyisi sensin. Teşekkür ederim ablam. Meşgulüm. Meşgul sen niye buradasın ablam? Basın gidin oğlum ya. Kadın gelmiş bana meşgulüm diyor. Ama şey sahnede de dans falan ediyor. İmza istiyor la.
Evet. Geldik. Ben şu an ölüyorum susuzluktan galiba. Ne içelim? Su yok mu? Dümdüz su istiyorum. Su. Evet, su. Su istiyoruz. Su. Evet. Burada mı su? Su niyetine bundan içeceğiz herhalde. Başka türlü bir şey içilmiyor. Su yok oyunda anasını satayım. Oyunda niye su yok ki? Kadın gibi ses çıkardık bir de ah, sesinde. Tamam. Bir şeyler düşüyor. Yorgunluk mu? O otuz iki olan ne ya? Onu çözemedim. O sürekli düşük olan bir şey var. Onun ne olduğunu çözemedim. Dostluk maçı. Gerçek takımdan önce kendini rakip takıma karşı test edebilirsin. Nereden? Mod düşüşü. Aa, tuvalet mi o? Acaba ki? Tuvalet mi? Tuvaletmiş anasını satayım. Artık tuvalet kullanmana gerek yok. Tamam, bir on yemek yapalım on dolarlık. Oyun konsolumuz vardı. Şimdi e, program. Planlama iki Ağustos'ta açacak. Zaman geçirme. Karakter. Telefon. Bana sürekli kaptandan ben. Aa, teknik direktör aslanım nasılsın? Sana kişisel olarak hoş geldin demek istedim. Teşekkürler hocam. Büyük bir onur hocam. Okumadım mesajınızı ama öyledir hocam. Disiplini elden <laughs> bırakmayacağım, anladım. Üzerinde baskı da fazla olacak. Kolay olmayacağını biliyorum. Güzel, sana güveniyorum. Bu güveni boşa çıkarma dedi. Hocamız bize güveniyor abi. Yemeği yiyelim. on dört sıfır sıfırda bir dostluk maçım var. Zaman geçirelim saat bire kadar. Ama on üçe kadar. Şimdi dostluk maçı nerede? Ne oldu? Stadyumda mı? Nerede? on dört sıfır sıfırda bir dostluk maçı diyor. Antrenman alanında mı beklem? Nerede beklemem lazım benim o dostluk maçını? Yani kumarhanede bekleyecek. Evde bir duralım. on dört olsun saat, bakalım ne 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 gibi olacak. Program zaman geçirme on dört. on dört yapamadım galiba, on altı dakika. Heh, ilk düdükle maç mı başlıyor? on x oğlum o. Köşe gol yedik anasını satayım. Ananı avradını. Bana pozisyon geldi. Atarım abi, acımam. Acımam, atarım. Gol sevinci. Bundan yap. İşte dostluk maçında Adana taraftarı bu kadar fazla olamaz ki. Ne diyor? Gol. Yusuf Barasi. Adana Demirspor'da mıyız biz? Yusuf Sarı Barasi. Bir dakika, bir şeyler oluyor. Bir şeyler oluyor. Yine attım lan. Ne yap kay. Ben ne enteresan oyun yapmışlar ya.
Çok garip bir oyun. E, üç bir oldu. kırk birde bir pozisyon daha geliyor. Oğlum böyle kaçırmam ki ben. Yani çok hızlı şey veriyor yani. Şu an dostluk maçı diye muhtemelen vakti fazla veriyor. Böyle yapalım abi. A, buymuş lan. Griezmann'ın hareketiymiş. Ben de şey sandım. Griezmann gibi dans ediyor karakter. Evet. beş hedefi bulan şutun dördü gol. dört iki oldu. Bir pozisyon daha geliyor galiba. Tüm pozisyonları biz mi buluyoruz takımda? Anlamadım. Hepsini de atıyoruz. Ne yapalım? Öyle yapalım. Başka ne yapalım? Aa, bir de gol gibi diyor. Soktum gol gibi diyor. Karakter. beş iki oldu. Kasımpaşa Boğaziçi'ne karşı beş üç. Bir pozisyon daha geliyor galiba. altı üç yapabiliriz. Ha, bu müdahale pozisyonuymuş. Ettik. De çok şey, muhtemelen antrenman maçı diye çok kolay veriyor etapları. Aşırı kolay veriyor. Ne oldu? Next match üç Ağustos. iki gün sonra da lig maçımız var. Tamam, eve gidip dinlenelim o zaman. Zaman geçirelim iki gün. Abi o zaman iki gün zaman geçirelim. Ben maçı oynamak istiyorum çünkü. Git bir de uyu. Zaman geçirelim. Bir lig maçı nasıl oluyor merak ediyorum ya. Bir lig maçı oynayamadık. Uyumak için çok erken. Zaman geçir o zaman. yirmi iki saat ilerlettim. Gün üç Ağustos. Aa, sekizde maçımız var anasını satayım. sekizde maçımız var. Ne sekizde? altıda, on sekizde pardon. Saat sekiz ne? O zaman maçımız varsa bugün güzel bir şey yiyelim. Sağında yumurta, makarna, tavuk dürüm, hamburger. Abi bugün maçımız varsa, madem maçımız, fasulye niye bu kadar pahalı? Maçımız varsa bugün bir biftek yiyelim ya ilk maç günün. Devam et. Tamam mı? Bir de kahvemizi içelim, espresso içelim. Güzel besleyelim. İlk maçımızı oynayacağız bugün. Telefona S M S geldi galiba. Biri yazmış olabilir. Mesajlar. Kadir Yalçın. Bugün yazmamış ama savunmamız neredeyse kayboldu. Okey abi. Sen defansta orta saha uyumu nasıl? Tamam. Çilginci bir iletişim kur ve akışı koru. Bir dakika, kahvem oldu. Bekle. Kahvemi içmek istiyorum. Ee, bir de bifteğimizi yiyelim abi. Saat altıya kadar vakit geçirelim. Stada gitsek maçtan önce daha iyi olurmuş bu arada. Harbiden stada gitmek lazımmış. Geldik galiba. Oo, takım otobüsü Ay, koymuşlar. Ben dedim dostluk maçındaki gibi direkt mi olacak diye. Yok, takım otobüsü vesaire koymuşlar. Bu güzel bir şey mesela. Bu oyun daha gelişir ha. Bu oyun benim bildiğim zaten daha tam değildi. Buraları koymaları güzel mesela şimdiden de ben biraz acıkmışım. Maç öncesi yemek yiyemiyor muyum? We, biz inandık. This is home. Burası bizim evimiz. Kaptanım neredesin?
Formamıza gittik galiba. Kaptanım. Bu teknik direktör mü? Serhat Akın'a benziyor teknik direktör. Vallahi ona benziyor. Ne bu? Taktik. dört dört üç üç. Rakip. Rakip bir enteresan oynuyor. dört iki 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 gibi bir şey oynuyor. Hocam klasikten şaşmıyor. Acaba biz mi? Biz direkt yuvarlak olarak hesapladım kendimizi. Niye dop gibi hesapladım ki kendimizi? Yanlış soyunma odasına mı girdim ben acaba ya? Niye tek ben çıkıyorum sahaya? Oğlum, alo. Alo. Maç başlıyor maç. Niye tek gidiyorum? Burada bizle gelseler bir de on bir kişi olsaymış daha iyi olurmuş. Bu ne? Kasımpaşa Boğaziçi. Eyüp'le oynuyoruz. Yani gerçekte Eyüp Kasımpaşa'nın sahasını mı kullanıyor? Ya da bug mı oldu? Öyle ha, böyle giriyormuşuz. Girme animasyonu yapabilirlermiş mesela bu yükleme ekranı yerine. Yapmışlar mı? Yapmışlar. Okey. Olur. Olur. Animasyonu bir ilk maç olduğu için izleyelim. Geçmeyelim. De bir şey diyeceğim. Sağ taraf da sanki bizim. Ya sağ taraf da biziz gibi sanki. Solla biziz, sağ da biziz gibi. Oğlum bu nasıl bir ilk maç? Biz biz Adana'yız. Deplasmandayız. Eyüp'ün bu kadar taraftarı var mıymış ya? Oğlum yukarıda Eyüp yazmıyor mu? Biz Kasımpaşa'ya karşı oynuyoruz. Neyse. Kasımpaşa'ya karşıymış maç. Sadece yukarıda Eyüp vardı ya. Ben mi kördüm? Ben körüm galiba ya. Evet, top geliyor. Bana top geliyor. Bir saniye, top geliyor. Attım lan. Ha, forvet iyi olunca işte. Forvet iyi olunca. Forvet iyi olunca atarız abi. Bu ligde atanın ve tutan iyi olacak yani. Tutanımızdan bir bilgim yok da tutanımız nasıl? Oo, ne diyorsun? Frikikleri de biz kullanıyoruz takımda. Ne diyorsun sen? Ne diyorsun sen? Sen ne diyorsun? Frikik atamıyorum ya. Frikik atamıyorum ya. Olmuyor frikik. Bir dakika. Sakin ol. Karakter neler yapıyorsun? Sinirlendi ha. Sinirlenme animasyonu koymuşlar. Böyle yumruk yumruk vuruyor. Patrick Kluivert. Serhat Akın lan o bildiğimiz. Ne Patrick Kluivert? Daha hızlı paslayacak arayı açalım. Hızlı paslarla savunmayı delmeye çalışacağım. Koç artı üç, takım artı bir oldu. Acaba böyle bir şeyleri yanlış yaptığımızda yedek kalma ihtimalimiz var mı? Öyle bir ihtimal var mı? Onu merak ettim. bir sıfır kazanıyoruz. Sanırsam bir kafa topu daha geliyor olabilir. Ya bu iş bu kadar ya. Bu iş bu kadar ya. Bu ya. Yo, değilmiş. Buymuş. Ben bunu yapmak istemiştim.
iki sıfır kazandık galiba ilk maçımızı. Takımca bir sevinme söz konusu. Oo. Bu animasyonları var ya, birazcık böyle her maç aynı mı bilmiyorum da. Muhabir geldi, bir saniye. Lig sıralamanızı nasıl etkiler? Bugün benim hedefim her zaman zirve. Taraftarı oynayalım abi. Taraftarı oynamak önemli tabii. iki sıfır. Pozisyonlar üç pozisyon iki gol. altı nokta altı mı? Ulan yüzsüz iki gol attım. üç yüz altmış dolar para aldık. iki gol attığımız için mi bilmiyorum ama. Ne diyor? Şimdi eve gidip dinlenebiliriz herhalde. Abi önce bir kendime... Bu ne? Gece kulübüne hiç gitmedik değil mi? Tamam, hiç gitmediysek bir gece kulübüne de gidelim. Nasıl bir yermiş? <laughs> Yani nasıl bir yer, nasıl bir yermiş acaba? Hiç bilmiyoruz değil mi? Allah Allah. Nasıl bir yer olabilir ki? Nasıl bir yere gitti geldik? <laughs> Direkt çıkışa gidiyor. Yani beni bir dakika şimdi paparaziler yakalamasın çıkışta abi bizi. Aman aman neler oluyordu. Ben de geldim beyler. Ben dans edemiyor muyum peki? Hareket yok mu? Hareket etme vesaire. Bir saniye. Her tuşa basarak. Yok herhalde. Yok, hareket etme yok. Bacım. Aa, sen ne diyorsun? Bir daha bir dakika, ben burada parayı yok. Bir saniye vazgeçtim. Para biter. Biter yani. Vallahi biter orada para. İçebiliyor muyum? Kardeşim bir şat verir misin? Ne bu? Neler bunlar? Pahalısından var. Martini altın. Ben bugün ilk golümü attım. İlk gollerimi daha doğrusu. Güzel. Bura nereye gidiyor abi? V I P salon burası. Ben topçuyum, geçebilirim buralardan. Topçuyum oğlum ben. Ne bu? Sarhoş yirmi dokuz dakika. Selamlar. Bunlardan para atıyoruz. Yok. Bunlara para atamıyoruz. Abicim sen ne yaparsın burada? Şu an meşgulsün. Siz neye yararsınız? Özel dansı başlat. Sıkıntı çıkmasın. Ne konuş yok mu? Aksiyonlar. Davet et çıkış. Hı. Yapmayalım ya. Gerek yok. Boş, boş verelim abi. Ne özel dansı abi. Sonra sonra geleceğim ben. Yayından sonra.
Takla mı? E, hareket çek ha. Ha bu bu. Daha ben de sandım dans edebiliyoruz. Dans da koysun. Aa edebiliyoruz lan. Edebiliyormuşuz da böyle kendin hareket yapmıyorsun. Animasyon var direkt. O kötüymüş. Birkaç ara dans hareketi koyulabilir mesela. Abi biz çıkalım zaten girişinde hayır yok buranın. Nasıl bir giriş yaptınız ya? Ha biz gidelim evimize ya. <laughs> Gece kulübünde neler yapıyoruz biz ya? Evimize gidelim abi. Tuvaletimize girelim. Tamam mı? Diğer maç kaçtı? on Ağustos'ta Eyüp'le. Ha Eyüp karışmış. Ben ya da göremedim. Ya da maça çıkarken yukarıdaki tarihi okumadım ben az önce. Onun için kafam karıştı. Okey benim hatam herhalde ya. Başka ne sıkıntımız var? Açlık var. Bir uyuyalım. Akşam oldu. Gecenin sabahın dördünde uyuyoruz. Çok vakit geçirdik gece kulübü. Acaba gece kulübünde böyle çıkışta mıkışta yakalanıp böyle mavir mavir geliyor mu yani? Ne yiyelim? Makarna yiyelim abi. Yemeğimiz pişmeye başlamış. Tuvalet ihtiyacımız yok ama beş için yapalım, yüzleyelim onu. Maç on Ağustos'ta. Bu ne makarnayı? Yemeğiniz hazır değil mi? Ne demek ya? Heh. Ye. Şimdi bir de kahvemizi içelim. Cold brew. Bilmiyorum bu arada. Hayatımda hiç içmemişimdir şu an yap- yapılan kahveyi. Hadi abi. Hazır mı? Evet, yukarıda saniyesi yazıyordu bunda değil mi? Bir de araba alabiliyor muyuz önde? Mesela arabayı nereden alıyoruz? Bu ne? Kart var burada. Burada kart var. Bu ne kartı? Ha, araba kartı verdi bize. Arabayı nereden? Araba alınca ne oluyor bir de? Onu sürebiliyor muyuz? Onlar önemli bence. Yani nerede süreceğiz ki arabayı? Şehrin içinde araba sürerek gezebiliyor muyuz mesela? Bakayım bir telefondan telefondan mı alınıyor acaba? Ne var mesela? Kadir Yalçın, Melis Netesa. Hey sağla. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Beni gizliden gizliye takip etmediğine emin misin Melis'ciğim? Hmm. Son maçı mesela inanılmazdı. Bunu duymak güzel. Mesela geçen yaptığın gol sevinci yüzünde küçük bir sırıtış vardı gördüm. Cidden fark ettin ya. Bir makarayı vuralım. Görüşürüz. Geleceğim. Geleceğim sana geleceğim. Hiç sıkıntı yok. Ben bekle. O sırf senin için gece kulübündeki kızlara gitmedim Melis. Bu açamıyoruz bir yerleri herhalde. Ben araba istiyorum. Arabayı bence alabilmeli bir futbolcu araba. Sözleşmesi ne olursa olsun. Bakayım. Gece kulübü, masaj odası, bar, fitness. Alamıyoruz herhalde ya. Alamıyoruz. Bir de şimdilik burada YouTube için yine bir bölüm sonu olsun. Üçüncü bölüm gelirse üçüncü bölümde görüşmek üzere.
Ciao ciao.